Değerli kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz ki La ilahe illallah dediğimiz zaman Allah'tan başka Tanrı yok. Muhammedun Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir, Resulüdür, peygamberidir dediğimiz zaman şunu peşinen söylüyoruz. Hazreti Muhammed Cenab-ı Allah'tan her ne emir getirmişse o bizim başımız üstüne, biz ona itaat ederiz. Semiyana ve atana. İşittik ve itaat ettik. Ve gereğini yaparız. Bu yapmamız esnasında bazı kusurlarımız bulunursa onun için de af ve mağfiret dileriz. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Rabbimiz senin bağışlamanı dileriz. Ayıbımızın üstünü örtmeni ve bizi rezil rüsvay etmemeni dileriz. Dönüş sanadır ve biz bu hesabı, bu hayatın hesabını mutlaka vereceğiz. Değerli kardeşlerim, vazifeden kaçış yok. <laughs> Vazifeden kaçmak insanı mutsuz eder, vicdanını tırmalar, canını sıkar, hayatı keyifsizleştirir. Bütün sıkıntıların, şimdi stres diyorlar ona, bunalımların, buhranların, krizlerin aslında sonucudur bu yani. Netice olarak insan Allah'tan kaçarsa, kulluktan kaçarsa streslere, bunalımlara, buhranlara düşer. Allah'ın emrine itaat etmezse bir insan bunun cezasını dünyada çeker. <laughs> Çünkü Allah'ın bütün emirleri ve yasakları kulun menfaatinadır. Buradan Allah'a bir menfaat gitmez. Allah'a ibadet etsen de etmesen de ona bir zarar veremezsin. Ama ibadet eder güzel bir Müslüman olursan kendi hayatını ve çevrenin hayatını güzelleştirirsin, mutlu kılarsın. Eğer yapmazsan kendini azaba atar, etrafını da çektirirsin yani. Baştan ayağa musibet olursun. O yüzden şair ne güzel söylemiş. Kimi cismu cana dokundu, kimi vicdana, zevk namına ne yaptımsa peşiman oldum. Kimi cismime dokundu, alkol, zina, bedene zarar, cana dokundu, ruha dokundu yani. Azap verdi, vicdan azabı. Kötülükleri nasıl yaptım? Kıvrım kıvrım kıvrandırıyor adamı. Kimi cismi cana dokundu, kimi vicdana. Vicdan azabı.
Zevk namına, buradaki zevkten maksat zevk, şehvet, hırs ile Cenab-ı Allah'a karşı haram yapma, yasakladığı işleri yapma yani. Zevk namına ne yaptımsa pişman oldum. Pişman olacaksın çünkü zevk işte beş dakika sürer, on beş dakika sürer, bilemedim bir saat sürer. Sonra, sonra sen defterinde o günahın vebalini bir ömür taşırsın. Ama tevbe kapısı açık. Cenab-ı Allah yeryüzü, gökyüzü, hatta ikisinin arasını dolduracak kadar günahların da olsa yeter ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de, ona ortak koşma, af edebilir. Eder, edebilir diyoruz biz. Garantisi yok. Korkacaksın efendim. Korkacağız. Ümit de edeceğiz tabi. <laughs> Korkuyla ümit arasında yaşayacağız. Allah dilerse affeder. Affetmeye mecbur değil. Kimse ona mecbur edemez bir şeye yani. Cebir şiddet kullanamaz kimse, haşa. Söylemeye bile ürperiyoruz, titriyoruz yani. Ama Allah kullarını seviyor. Yakmak için yaratmadı. Rabbimsin diyene o da kulumsun der yani. Evet. Allah'ın bizde hakkı var. Yerine getirirsek, Peygamberimizin ifadesi olarak söylüyorum. Bizim de onda hakkımız var. Estağfurullah, biz kendimiz olarak söylesek ne münasebet, yediğimiz, içtiğimiz, aldığımız zevkleri bu ibadetlerin karşısına koyarsak o hiç, hiçbir şey ibadet etmez. Hiçbir kıymeti yok. Yani yediğimiz nimetlerle yaptığımız ibadetleri yan yana koyarsak ibadetler yok hükmünde kalır yani. Ama buna rağmen Allah Celle Celaluhu bize cenneti veriyor. Ne güzel bir Rabbimiz var, ne güzel bir dinimiz var, ne güzel bir peygamberimiz var. Biz de iyi bir Müslüman olsak ve kardeşlerimize ne güzel bir kardeş olsak da Müslümanlarda ne güzel kardeşlerimiz var dese, birbirimize eziyet etmesek. Nasıl olsa bırakıp gideceğimiz bu zavallı, bu fani, bu değmez dünya için birbirimizi incitmesek, Allah aklımızın ve imanımızın hayrını göstersin inşallah. Hoşça kalın ve selam.